Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim bu 6 ay önce attığım bir video vardı. Hatta buydu. Yorumlarınızı bekliyorum diye. Hatta böyle. Neydi o? Videoyu bir izleyin. Program bu.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu videom şu an fragman. Bu videoda sizin yorumları, yani korkunç, ürkütücü yorumlarınızı okuyacağım. Yani yorumlara ürkütücü bir yaşadığım
Burada iki kişi abone olayım. 2 dakika önce yapmış. Burada benim şuraya Saadet mi aşkım yazmış. Ben bunu tanıyorum bu arada. Şimdi bir tane kız yazmış, okuyorum. Ben evde gece saat 3'te uyumayıp Momo izlemiştim. Sonra sabah uyandığımda yerde dikkat et yazıyordu. Bence bunu eğer ablam veya kardeşim varsa bence o yazmıştır gece 3'te uyumadığını görünce. Sana o yazmıştır. Bir daha uyuma, öyle şey yapma diye. Ben bu duruma çok korkmuştum. Şimdi ben de böyle bir olay yaşasam ben de korkardım. Neden? Çünkü ben Google'da araştırdığımda saat 3'te cinlerin ayağa kalktığını gördüm. Ve ben o saate kadar uyudum hemen. Yani uyumayıp Momo izlemişsin kanka. Momo biraz korkunç ama yani kaç yaşındasın acaba? Böyle yapma yani. <laughs> Allah'ım. Neyse işte sabah uyandığında bir kağıtta dikkat et yazıyordu. Bu esrarengiz olay gibi bir şey. Umarım yalan değildir. Yani ürkütücü. Yani. Acaba sizin evde, pardon kanka da darılma, büyü mü olabilir mi kız? Belki birisi yazmıştır. Dikkat et, tamam mı? Hadi akşam oldu zaten, gece saat kaç olmuş. Neyse öptüm size hepinizi. Bay bay. Böyle yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen yazın. Benim de hoşuma gidiyor. Bay bay.